Gazze'de halkın tüm yaşam alanları topluca hedef alınarak elektrik, su kesintileriyle, gıda ambargolarıyla sağlık kurumları işlemez hale getirilmiş, çocuklar dahil yüz binlerce Filistinli ölüme mahkum edilmiştir. Tüm dünyanın gözü önünde İsrail Filistin'de soykırım yapmaktadır. Hastanelerin bombalanması, masumların öldürülmesi insanlık suçudur.
İçtenlikle ettiğimiz yemin, bırakın can almayı, idamlıkların dahi yanı başımızda gerçekleşen katliamı ve tüm ölümleri şiddetle kınıyoruz. Sivil ölümü deniyor. Sivil ölümü nedir? Kolluk güçlerinin öldürülmesi reva mıdır ki? Onlar insan değil midir? Onlar da anne, baba, evlat değiller mi? Bizler bitkilerin dahi öldürülmesine karşı çıkarken sivil ölümü tabirini de kabul etmemiz mümkün değildir. Tüm canlıların yaşam hakkı kutsaldır.
Bugün dünya ciddi bir sınavdan geçiyor. Gazze'de savaşlarda hiçbir şekilde hedef alınmaması gereken sağlık tesisleri, hastaneler, ambulanslar, kiliseler, camiler bombalanıyor. İçindeki masum sivillerle, çocuklarla beraber yakılıyor, yıkılıyor. Bu saldırıları, özellikle El Ehli Baptist Hastanesi'ne yapılan saldırıyı lanetliyoruz. Gazze'deki ateş tüm dünyayı yakmadan bir an önce durdurulmalıdır. Dünya devletlerinin terör ve masum canlara kıyan Siyonist Yahudiler olunca nasıl sessiz kaldığını, devlet güçleriyle zalimin yanında toplandığını ibretle izliyoruz.